Değerli insanlar, düşünün ki bir miktar altınınız var. O altınları en güzel şekilde saklarsınız. Üzerlerine toz dahi kondurmamaya çalışırsınız. Çünkü onlar değerlidir. Peki akciğerleriniz ne kadar değerli? Hiç denediniz mi? 20 saniye nefesinizi tutun. O zaman belki içinizde bir hazine taşıdığınızın farkına varabilirsiniz. Nefes almamıza yarayan bu hazineyi korumamız gerekmez mi? Sadece akciğerlerimiz değil, tüm hücrelerimiz. Hepsi çil çil altın. Onların olmadığı bir bedenin sahip olduğu tüm varlıklarınız hiç olacak. Size fayda sağlamayacak. Kendi paranızla kendi hazinenizi yok etmeyin.